Merhaba, bu videomuzda adım adım E Y T başvurusu nasıl yapılır sizlere anlatacağız. Videomuzu sonuna kadar dikkatle izleyerek siz de kolayca E Y T başvurusu yapabilirsiniz. Öncelikle E-Devlet'e girdikten sonra arama kısmına aylık, emekli, gelir kelimelerinden birini yazınız. Çıkan sonuçlardan gelir, aylık, ödenek talep belgesinin verilmesi başlığını tıklayın. Daha sonra gelen ekranda yeni başvuru sekmesine girin. Yeni başvuru sekmesine girdikten sonra ise yaşlılık aylığı kısmını seçin. Sosyal Sigortalar Kurumu kapsamında aylık talep edecekler için dört A Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur için ise dört B Bağkur kısmına tıklayın. Daha sonra altta yer alan başvur butonuna basın. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, ad, soyad bilgileri ve ikametgah adresi ekrana otomatik olarak gelecektir. Maaş ödemesinin yapılacağı banka seçilerek, açıklama kısmına bankanın talep edilen şubesini yazın. Bununla beraber diğer iletişim bilgilerini de doldurmanız gerekecektir. Aylık alıyor mu? Sorusuna evet ya da hayır cevabı vermelisiniz. Son olarak ileri kısmına tıklayıp başvur butonuna bastığınızda, tüm bilgileriniz Sosyal Güvenlik Kurumu'na gönderilmiş olacaktır. Videomuzun açıklama kısmını da okumanızı öneririz. Emeklilikte yaşa takılanlar için gelen yasa emekli olacaklar için hayırlı olsun diyoruz. Videomuz sizler için faydalı olduysa kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.